Söylüyorum, en büyük dezavantajımız rüzgarın kararsız bir şekilde hareketidir. Bazen güneye, bazen kuzeye, bazen doğuya, bazen batıya şeklinde yön değiştirmesidir. İnşallah e, hem karadan hem havadan müdahalelerimizle yangını kontrol altına almaya e, çalışacağız. E, diğer taraftan tabii e, biz e, özellikle dört tane mahallemizde, dün yangının olduğu dört mahallemizde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğümüzün e, oluşturduğu on iki ekip marifetiyle de hasar tespitlerine başladık. İnşallah hasar tespitiyle de beraber gerçek tabloyu biz ortaya koymuş oluruz ama şu anda bizim birinci önceliğimiz yangının kontrol altına alınmasıdır. Çalışmalarımız dünden beri aralıksız, yani yirmi yedi saati aşkın süredir aralıksız devam ediyor. Bundan sonra da inşallah devam edeceğiz. Siz de e, görüyorsunuz, hava araçlarımız özellikle yangının önüne geçme bakımından müdahalelerini devam ettiriyorlar. Tabii diğer taraftan şunu da özellikle göz ardı etmememiz gerekir. Bu yıl ciddi bir kuraklık yaşıyoruz. Bu kuraklık çok kısa zamanda herhangi bir durumda orman yangınlarına sebebiyet verebiliyor. Bunu da tabii göz önünde tutmamız lazım. İnşallah yangın daha çok büyümeden, herhangi bir can ve mal kaybı olmadan önlemiş oluruz. Ben basın mensuplarımıza da ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bunlar e, şimdi gerçekten zor şartlarda mücadele ediyor. Hatta e, öğle saatlerinde e, kalabalık halde orada bir açıklama yapacaktınız. Siz de bir anlamda e, hepimiz tedirgin olduk. E, anlatır mısınız? Mesela orada bir, bir anda alevleri gördük. Yani ekiplerin aslında ne kadar e, zor şartlarda çalıştığını e, anlamış oluyoruz böyle.
Şimdi sonuçta tabii yangın başladığından itibaren bir kriz merkezi oluşturduk. En üstte bu kriz merkezinin başında olan benim. Dolayısıyla bu yangının yönetimiyle ilgili de e, hem e, işin kriz merkezinde hem de sahadaki bizatihi uygulayıcısı, planlayıcısı ve takip edicisi. O manada biz bütün planlamalarımızı yapıp hem hava araçlarımızı hem kara araçlarımızı hem de personelimizi bölgeye sevk ettikten sonra da ben bizzat gelip burada arkadaşlarımıza komuta etmeye, nezaret etmeye başladım. Tabii o arada biraz önce de siz de ifade ettiniz, rüzgarın kararsız hareketiyle beraber ateş bir anda bizim tarafımıza doğru da geldi. Ama sonuç itibariyle tabii böyle bir e, müdahalenin e, bir takım olumsuz sonuçları olabilir. Biz her zaman bu olumsuz sonuçlara e, katlanabilecek, e, karşı koyabilecek durumdayız. E, ne diyelim? Önemli olan vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğidir. Öncelikli olarak hedefimiz odur. İnşallah onu da hep beraber sağlayacağız. E, Hatay'ımız tabii altı Şubat'la beraber e, tarihin anakaradaki en büyük afetlerinden birini yaşadı. E, diğer taraftan da işte böyle E, yangın türü afetler de olunca biraz e, yaralarımız e, depreşiyor, derinleşiyor ama inşallah e, başta Sayın Cumhurbaşkanımız, e, Tarım Orman Bakanlığımız, Orman Genel Müdürlüğümüz, AFAD'ımız, jandarmamız, emniyetimiz, Sağlık Bakanlığımız, yani burada görev yapan bütün kamu kurum kuruluşlarımızla beraber tabii ki bunun da üstesinden geleceğiz. İnşallah en kısa sürede bunu göreceğiz. Efendim?